Esselamu aleyküm, ben Muhammed bin İdris eş-Şafii'yim. Çocukluğum yoksulluk içinde geçti ve annemin duasıyla ilme yöneldim. Kabilelerin arasında yaşadım ki dilin inceliklerini bizzat yaşayarak öğreneyim. Sonra Medine'ye gidip İmam Malik'in önünde Muvatta'yı okudum. Ey Şafii, Allah seni nuru sönmeyen bir yıldız kılsın diye dua et. İlim ile adalet esastır. Kur'an ve sünnet benim ölçüm, akıl ise bunları anlamanın vasıtasıdır. Kaleme aldığım Er-Risale Usûl-i Fıkhın ilk kitabıdır. El-Ümm ise ümmete bıraktığım fıkhi mirastır. Her hükümde Allah'ın kitabına, Resulullah'ın sünnetine ve sahabenin yoluna sarıldım. Bilirim ki ilim amel içindir. Amel edilmeyen ilimde hayır yoktur. Ve yine derim ki ilim bir nurdur. Allah o nuru günaha batmış kalbe vermez. Hakkı savunurken insanlar benden razı olmasa da önemli değildir. Çünkü ben Allah'ın rızasını ararım. Ben İmam Şafii'yim. Sözüm fani, onunla yaşar olan hakikat bakidir.